Heh. Tutun bana. Heh. Oldu işte, tamam. Tamam.
Neriman, aç şu poşeti, koy şu pislikleri içine çabuk. Değme işte şuna. Kolun değiyor, bir de seninle mi uğraşacağım sonra ben?
Gülben.
Heh.
Kızım git de ablana bir merhem getir.
Neyse. Yok yok, şimdi işimizi halledelim de sonra yaparız onu. Şuraya bak, leş gibi parfüm kokuyor. Boca etmiş resmen, sanki o pislik kokusunu giderecekmiş gibi. Pislik.
Hoş geldin baba, buyur.
Hoş bulduk kızım.
Girme sakın içeri.
Neden?
Çıkar üstünü. Pislik içindesin. Dışarının kirini sokma bu eve.
Hayda, bu da yeni adetmiş mi canım? Çekil Allah sen, yorgunum zaten.
Giremezsin dedim. Çıkar ceketini. Kız sen de git bana bir tane poşet getir. Yürüsene uğursuz. Ver. Şuna bak. Leş gibi parfüm kokuyor. Rezalet.
Ne parfümü canım, uydurma.
Öyle kadın erkek dip dibe çalışırsanız olacağı bu. Senin kokun ona siner, onun kokusu sana siner. Ne bekliyorsun?
La havle ve la kuvvet, la havle ve la kuvvet.
Gel. Aç şunu. Aç kız. Şuna bak. Pislik içinde.
Tamam mı?
Gömleğini de çıkar. Pantolon da. Sonra da doğru duşa.
Hasibe delirdin mi? Kapının önünde mi soyunayım? Bir gören olur, el insaf. Olmaz.
Kız sen de git içeri. Ben söylemeden de sakın dışarı çıkma. Üstünü çıkarmazsan bu eve giremezsin. Karar senin.
Tamam kızım, sen git içeri.
Çıkar, çıkar, çıkar. Hadi. Acele et. Sabaha kadar seni bekleyemem ben. Şuna bak. Pislik içinde.
Pislik içinde. Sanki gizleyebilecekmiş gibi pisliğini. Nasıl kızlar böyle boca eder parfümleri sıkar biliyorsunuz değil mi? Tam öyle kokuyor. Şey kadınların kokusu gibi. Anladınız siz onu. Neyse söyletmeyin beni şimdi.
Tamam mı? Artık gidebilir miyim banyoya?
Şu sabahlığı da poşete koyup atmak lazım. Pislik içinde o da.
Yok, bu hizmetçinin suyu ısındı. Kovalım gitsin Perihan.
Nasıl baba, oldu mu? Hı? Memnun musun? Beğendin mi? Gözüne girebildik mi? Az önce kovuyordun ya bizi. Abla yapma artık ne olur. Kes be.
Tamam. Tamam zaten baba da onu değiştirir banyoda değil mi? İçine koyarsın poşetin baba. Han sana daha güzellerini alır. Hiç merak etme.
Hiç mi acımıyorsun ona? Belli ki hatırlamıyor olanı biteni. Niye suçluyorsun?
Ha babasının gülü, anlat anlat. Çok biliyorsun ya sen her şeyi.
Evet biliyorum. Eziyet ediyorsun ona.
Bana bak. Sen o kelimeyi cümle içinde kullanamazsın anlamını bilmeden. Tamam mı? Eğer çok merak ediyorsan git babacığına sor. Anlatır o sana. Hadi.